Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine çok değişik bir tarifle karşınızdayız. Bugün size bir börek yapacağız. Ama bilin bakalım hangi sebzeyle yapacağız. Ispanak dediğinizi duyar gibiyim. Ama hayır, ıspanak değil. Size bugün pırasalı börek yapacağız. Hadi malzemeleri sayalım. 3 tane yufka, 1 adet havuç rendeledik. Yarım kilo pırasa ince ince kıydık. 65 gram margarin, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yumurta, yarım su bardağı un, 1 çay bardağı sert peynir, tuz, karabiber. Hadi yapımına geçelim. 2 yemek kaşığı sıvı yağ tavamıza koyuyoruz. 1 ve 2. Pırasa ve havuçları suyunu çekene kadar kavuracağız. Evet, suyunu çekene kadar kavuracağız. Evet, kavrulan pırasamız ve havucumuzu, benim peynirim tuzlu olduğu için sadece karabiber atacağım. Tuz ve karabiberini atıp karıştırıp soğumaya bırakacağız. Evet, şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Ve 65 gram sana yağımızı ve geriye kalan 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyip eritiyoruz. Evet, şimdi rendelediğimiz bir çay bardağı peyniri pırasalı harcımıza döküp karıştırıyoruz. Daha sonra bir tane yufkamı serdim. İçine erittiğim yağımı döküyorum.
Fırçamla dağıtıyorum. Hızlı yapıyorum ki çünkü yağ hemen donuyor. Dondu bile. Evet. Daha sonra biraz daha şuralara ekleme yapacağım. Güzel olsun. Gelmeyen yerlere ekleme yapıyorum. Evet, hızlı hareket edelim. Evet, şimdi en önemli püf noktasını yapacağız. Her yerine gelecek şekilde un serpiyoruz. Evet. Her yerine gelecek şekilde. Ortalara da. Evet. Daha sonra yufkamızı dörde bölüyorum. Ve hepsinin kenarlarına harç koyuyorum. Ve rulo şeklinde sarıp gül böreği gibi yapacağım. İşte bu kadar. Evet, böreklerimizi yaptık, hazırladık. Üzerlerine sadece yumurta sarısı sürüyoruz. Evet, üzerine ben susam ekliyorum. Siz siyah olanı da ekleyebilirsiniz. Hiç eklemeyebilirsiniz. Isıtılmış fırında 180 derecede pişiriyoruz. Evet, böreğimiz pişti. Şimdi tadım kısmına geçiyoruz. Bakalım nasıl olmuş.
Gerçekten muhteşem olmuş. Hepinize tavsiye ediyorum. Lütfen yapın. O attığımız un bir kıtırlık verdi ve farklı bir tat kattı. Lütfen deneyin. Denedikten sonra ve beğendikten sonra bana yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı ve beni de beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.